Abi Melih konusuna değinir misin? Çok ilginç linç yedin. <laughs> Ya gerçekten inanılmaz bir saçma bir linçti. Arkadaşlar benim attığım tweetlerin hepsi ironik olarak attım zaten. Ayrıca orada eleştirdiğim kişi veya laf attığım kişi kesinlikle Melih değil. Melih gerçekten takdir ettiğim bir çocuk. Çok güzel oyun oynuyor. Oyununa hayranım. Zaten bunu yayınlarımda da bahsettim. Üzerine birkaç defa da söyledim. Ya gerçekten takdir edilesi bir şey yapıyor UNLOST orada. Ama bana göre bunun yapış şekli, politikası, yani Unlost'un yaptığı yayıncılık politikası bana göre yanlış. Yani bunu sayfalardan paylaştırması sürekli, ya ben de iyilik yapıyorum. Birçok yayıncı iyilik yapıyor. Birçok yayıncı herkesin elinden tutuyor. Ama bu bana yanlış geliyor. Ben sadece bunu eleştirerek, hatta tiye alarak ironik bir tweet yazmak istedim. Bu kadar basit. Yoksa Melih'le ne alıp veremediğim olabilir abi? Küçük çocuk yani, çok da gerçekten denk geldikçe izliyorum ve seviyorum da yani çocuğu. Helal olsun diyorum. Her zaman destekliyorum yani. Unlost'un yaptığı hareket de çok iyi. Bakın tekrardan söylüyorum. Bilgisayar alması, işte yayıncılığa başlatması vesaire. Bunlar çok güzel şeyler. Her zaman bu olayın arkasındayım. Her zaman takdir ederim. Ama bunu her yerden paylaştırılması, bütün sayfalardan paylaştırılması, işte yayında bunu şey yapması vesaire. Ya bilmiyorum, bunlar bana yanlış geldiği için biraz onu da tiye alarak söyledim. Gidip de ekstradan bir tweet atmadım yani. Ahmet'le aramızda öyle makaralaştık yani. Ya bunun lincini, duyarını kasan insanlara gerçekten acıyorum şu an ya. Durduk yere şimdi şey yapmasınlar yani, olay yaratmasınlar ya. Tişört bir tık ütü istiyorsan. Abi yok artık. Bununla idare edin artık. Boş ver abi. Yok ben hiç takmıyorum zaten de maalesef bambaşka bir yere çekmiş Cantu olayı. Bunları söylemek zorundaydım, o yüzden söyledim. Bu arada reis geldi, kral geldi. Who is the rabbit? Eray. Çok teşekkür ederim abi. Cansın bir tanesine. Hoş geldin. Crypto King ya. Mert Karatiken 15. ayında olsun. Alfonso 31 aydır. Çok teşekkürler abi. Eray Sabol'du aynen.
Burak Lımao 4 aydır. İse 27 aydır. Üf, çok teşekkürler, hoş geldiniz, eyvallah. Alfonso 31 aydır. Elif 36 aydır, çok teşekkürler. Over YGZ okuyacağım abi. Çok sağ ol. BBL maçı hakkında konuşayım biraz.